Hayata bir kez geliyoruz.
Bomba dostum yola. Bu ne? Niye havaya uçtu lan?
Omuzumda bir dirhem çok. Senin için yanıyorsam. Başımı omzuna yasla.
Sikim boşaldı. Ha ben orta amına koyayım, orta toplayacaktım. Bana niye hatırlatmıyorsunuz? Amına koyayım takipçiler. <laughs> Özür dilerim, özür dilerim. Ben çok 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 özür dilerim. Allah çarpsın, ben ağzımdan kaçtı, özür dilerim. Bu ne?
Çekilin yolumdan.
Bak gaza gel. Ona adam öldü la. Adam nasıl ölmedi?
Dayı hayırdır amına koyayım, neye baktın?
Üstüme mi geliyor? Üstüme ne geliyor oğlum bu?
Eğlenmeye hazır mıyız?
OP alıp bana alsana bebeğim.
Selam kızlar da atayım.
Selam kızlar. Eyvallah. Oğlum kendimizi öldürünce op çoğalmıyor mu alttaki? Bombamla kendimi öldürdüm, op çoğalmadı. Öğrenmiş oldum. Ben şu orbayla ultim gelsin.
Oğlum.
Ankara'nın bağları çalıyor değil mi? Bu bir, bu iki. Uy, iyi mi kes? Kaç kişi görüyor lan? Operatöründe skill var mı?
Yağmacı var.
<gasps> Atar mısın? Aa sen erkek miydin ya? Of, ben seni kız sandım ya. Niye erkeksin? Niye yarram var? <laughs> Niye yarram var lan amına koyayım? <laughs> Ama nedir? Nasıl operatör oynar? İzle.
Madem oynamak istiyorsun.
Buradan OP bakıyor Chamber. Şu an yaptığım şey çok aptal ve tehlikeli. Bak kaçtı, gördün mü? Benim siyah taşaklarım böyle gösterdim kaçtı. Adam korktu kaçtı amına. Ya hayır hayır ya. Bak şunu şuraya atıyorsun. Ananı sikeyim, ne yaptın öyle? Selamünaleyküm.
Uy, kestim mi ya?
Kestim. Oy, onun az canı var bu arada. Duvar yedi. Bence Orbal ve ultini ace at. Oo. Hayda, bu olmadı. Ace! At!
Ay amına koyayım.
At şunu uç. Oo! Sakin ol oğlum, sakin ol. Ananı! Gel bir de beni sik.
Allah aşkına kaydettim de bunu.
Etmedim.
Ananı s**.
Bakalım nasıl kaçacaklar.
Spike burada. Spike burada.
Ya oğlum şu ağzındaki balgamı çıkar amına. Ananı sikim. <laughs> Aynısını yaptım. Aha, yat aşağı.
Uy uy, taktiği kes.
Bu ne?
Helal.
Uy.
Adamların var ya adeta beynini sikiyor.
Heyecanlanma kanka. Taktiksel. Uy ok.
Ok nerede? Ok nerede? Ya o adam oku götüme soktu.
Anını var ya anını. O anını var ya bak.
Adama sağ tık attım o kadar bir mermi değmemiş. O şansla alakalı bir şey. O iyi oynamakla alakalı bir şey değil. E-spor'dakiler falan sağ tık atınca mermileri headshot gidiyor. Bende ne gitmiyor? Aim adamın kafasına bakıyor. Onun bir taktiği falan mı var? Ben mi bilmiyorum. Öğrenmem gereken bir şey mi var?
Azıcık adam vurun.
Bir an gerçekten bebek ağlıyor sandım amına koyayım.
Ben yeni doğup Valorant'a girdim biliyor musun?
Beleş vandalım var. Aldırmazlar bana ya. Evet aldırmazlar.
Aman bana abi can at da atayım can.
Abi can atar mısın ya? Abi. Eyvallah abi. Oy vandal var onda.
130. Uy.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Benim o. Oh. Ben şu orba alayım da ışınlanayım ya bir ara. Nice smoke bu arada.
Kaldırır mısın sadece?
Bak tam şunun üstüne ışınlandı.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Neye baktın? Sikerim senin belanı ha. Ananı sikerim senin.
Amına kodu. <laughs> Sana saplayamadım.
Siktir git buradan, bir daha görmeyeyim seni burada. Ananı sikerim seni.
Kayo anneni sikeyim kanka, niye operatör alıyor?
Annem ne yaptı ya? Sana ne ya? Ben sana at dedim atmadın. Gerizekalı. Ben operatör oynamak istiyorum.
Helal lan Kayo.
Anana kayo.
Oh. Ha yarısı gitti lan, nerede? Yarısını ver, yarısını ver.
Yakalayamazsınız ki.
Bakayım. Ha, geldi, geldi eyvallah.
Yarısını ver amına
Ya 3
Aa geldi. Eyvallah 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 eyvallah. Ya oğlum körün ne ara bitti senin?
Herkes burada gelsin, tek tek 1v5'e çıkacağız. Nasıl fikir?
Tamam çok mantıklı, hadi. Hadi. Bakın önce Jet, ondan sonra ben, ondan sonra Sage, ondan sonra Reyna, ondan sonra Chamber, tamam mı? Hadi Jet azıcık hızlı oyna amına koyayım. O kadar fazla vaktimiz yok.
Arkalarındayım, arkalarındayım.
Say boş amına koyayım, biz ne yapıyoruz ya?
Bir düşman
Bak.
<laughs> Adam tek başına el aldı. Bu el sıra bende, geç şuraya.
Gelin beyler, şuraya gelin.
İzleyin şimdi. Bir Geo bir eli nasıl alabiliyor tek başına? Çok heyecanlıyım.
Seç gel. Gel.
Bunu başarabilirim.
Buradan çıkan piç olsun.
Bunu başarabilirim.
Tam Kaya öldüğü zaman Sage çıkabilecek yere.
Alacağım böyle. Oynamayın. Hayır öldürme lütfen. Niye vuruyorsun? Hile yapıyorsun ama. Siktir et, elleme. Hepsi benim.
Elleme.
Elleme sus. Hepsi benim. Ya alamadım. Ananı sikeyim. Şimdi Chamber'da koş Chamber.
Chamber koş.
Chamber'da alamayacak.
Ya da sen kur kanka geri dön.
Orada önünde.
Aynen.
Oy. Chamber ağzına sapladı.
Burası.
Oğlum beyler, beyler. Arkamdan koş. Rez gel benden, Rez gel. At bombanı. Helal. <laughs> Adam üstüne her şeyi attık ama.
Alacağımızı aldık. Kaç kaç kanka kaç.
Daha fazlası lazım, daha fazlası lazım.
Mermi var ha.
Fazla bile kardeşim. Oğlum ablanız gaymeyin ya. Ablanızı gay salın. Oturun izleyin sonra amına.
Evet arkadaş gayim. Oldu mu? Gayim amına koyayım. Siktiriyorum kendimi 7/24.
Gay derken Bridge'den bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Sen gaysin kanka.
Ben gay değilim, sus.
Oh.
Tamam öldü öldü öldü.